Selamünaleyküm. Katılım Hisseleri kanalımıza hoş geldiniz. Lot sayısı az olduğundan dolayı katlamaya çok müsait olan hisseleri inceleyeceğiz. Başlamadan ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar. Şimdi 220 adet hisse var yaklaşık. Biz bu 220 adet hissede ne yapacağız? Öncelikle 50 milyon lotun altında lota sahip olan hisseleri ne yapacağız? Belirleyeceğiz. Diğerlerini sileceğiz. Başlamadan önce bir bakmak istiyorum. AS Gayrimenkul bugün tavan yapmış. Vanet Gıda tavan yapmış. Edata, Sarkuysan, Altın Kılınç, Gündoğdu Gıda, İz Yatırım, İmaş Makine, Katılım Evim, Binho hisseleri hacimli bir şekilde yükselişteymiş. Taban yapan bir hisse olmamış katılım endeksinde. En çok düşenlerde Alkim, Santekstil, Kozmo, Burçelik, Vana ve Pasifik Lojistik hisseleriymiş. Şimdi biz ne yapacaktık? Lot sayısına göre hisselerimizi sıraya koyacağız. Hemen geldik. Fiili dolaşımdaki hisse lot sayısına göre sıraya koyduk. 50 milyon lotun üstünde lotu olan hisseleri hemen hızlı bir şekilde şu anda siliyoruz. Silme işlemimiz bitti. Şimdi geldik arkadaşlar. Farklı farklı kriterlerimiz var. Yıllık farka göre, RSI'ye göre, EPS'ye, FK'ya, PD bölü DD, öz sermaye karlılığına göre ve son açıklamış oldukları bilançodaki kar zarar durumuna göre ne yapacağız? Hisselerimizi bir filtreye sokacağız. Öncelikle öz sermaye karlılığından başlayalım. Ve öz sermaye karlılığı eksi olan, yani zarar yazan hisselerimizi öncelikle bir temizleyelim. Çok hızlı ilerliyoruz. Hızlıca ne yaptık? Sildik, geçtik hepsini. Bir tane hissemiz var. EPS'si eksi olan Netaş. Onu da sildik. Şimdi hisselerimizi pahalılık durumuna göre sıraya koyuyoruz. Ve şöyle bir bakıyorum. 20 rakamının üstünde FK değerine sahip olan hisseleri de hemen sileceğiz arkadaşlar. Bunlar bizim için fazla pahalı olmuş oluyorlar. Evet, PD bölü DD değerine göre sıraya koyuyoruz. Çok absürt bir rakam karşımızda yok. Yani birin üstü sıkıntılı görünse de öz sermaye karlılıkları destek veriyor. O yüzden bu anlamda sıkıntılı bir hisse karşımızda yok. Silme işlemine devam edeceğiz. Yalnız kanalımıza abone olmadıysanız hemen o abone ol butonuna bir tıklayıverin arkadaşlar. Sizler için farklı türde ne yapıyoruz? Paylaşımlar yapıyoruz.
Al sinyali veren hisseler, indikatörlerimizin sat sinyali verdiği hisseleri sizlerle her gün ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Bunların analizini yapıyoruz. En çok düşmüş olan hisseleri ne yapıyoruz? Analiz ediyoruz belli aralıklarda. Buna benzer içeriklerimiz mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi hisselerimizi bir de RSI seviyesine göre sıraya koyalım. RSI seviyesine göre sıraya koyduğumuzda ne manaya geliyor? En yüksekteki hisselerimiz son günlerde bir miktar fazla yükselmişler. Burada silebileceğimiz 3 hisse bulunmakta. Bu 3 hissede aylıkta %22 küsür ne yapmışlar? Yükselmişler. Forte, Arase, Ofisiyem hisseleri. Haftalıkta Forte ve Arase'de nedir? Halen hacimli yükseliş içerisindeymiş. Forte'de bugün, yarın arkadaşlar bir düşüş aslında bekliyoruz. Normal standart yapısına uyacak olursa şu mavi çizgimize dün dokundu. Bugün de aşağıya yöneldi aslında. Bir düzeltme yapmasını isteriz. O düzeltmeyle birlikte 87,5'lara düşebilirse oralarda tekrar alım fırsatı hissemizde oluşabilir. Dedik, Forte'yi de sildik. Arase hissemiz yükselişini halen sürdürüyor. Şöyle bir bakalım. Arase'de eski zirvesine dokunmuş arkadaşlar. Artık son günlerde çok süratli yükseldiğinden dolayı ve derin bir önemli bir düzeltme yapmadığından dolayı bu hisse çok tehlikeli hale gelmiş. Onu da sildik. Şimdi Ofis Yem hissesi var. Ofis Yem hissesini de açtık. Hani bugünlerde giriş yapılabilecek bir hisse kıvamında görünmüyor arkadaşlar. Yine eski zirvesine çok yaklaşmış bir hisse. O yüzden bu da bizim için bugünlerde cazip değil. Orge hissesine geldik. Orge hissesi bugün %3.35 yükselmiş. Aylıkta, haftalıkta da pozitif ama yıllıkta eksi 20. Yıllıkta eksi 20 oluşu bizim için aslında cazip. Hissemizin EPS değeri iyi. FK, PD bölü DD, öz sermaye karlılığı gayet iyi durumda. Hemen grafiğini açtık. Grafikte hissemizin en dip seviyelerde olduğunu gördük. Şu yatay sarı çizgiyi görüyorsunuz. Hissemizin fiyatı buralarda en diplerde ve buralardan artık yolculuğa başlamış görünüyor. Bu yolculuğu yaparken dümdüz yukarıya doğru gitmeyebilir. Elbette yalpalayabilir arkadaşlar. Aslında bugün kapatacağı seviye son derece önemli. Biz bu hissenin 69.30 seviyesinin üstünde kapatmasını isteriz ki yolculuğuna devam edeceğini anlayabilelim. Şu anda 69.50'de, 69.30'un üstünde de kapatırsa problem yok. Yukarıya doğru gitmeyi sürdüreceğini düşünüyoruz. Orge hissemizin finansal verilerine de isterseniz bir bakalım. Daha doğrusu bilançosuna bir bakalım.
Yıllıkta kıpkırmızı bir yapı var karşımızda ama çeyrekte en azından ne yapmış? Son iki döneme nazaran 102 milyondan 138 milyona karını çıkarmış. Satışlarda da bir düşme yok. Tabii ki yükseliş olmasını beklerdik. Burada o yükselişi hem FAVÖK'te hem de satışlarda görmek isterdik. Görememişiz. Bu da ne manaya geliyor? Bu hissemizin yine yukarıya gidebileceğini ama biraz yavaş gidebileceğini bize söylüyor. Orge'yi de sildik. Şimdi Pagyo hissesi var. Pagyo hissesinin bilançosundan bir destek gelip gelmediğine bakıyoruz. Pagyo hissemizin bilançosunda çok kötü bir yapı yok. Yani yıllıkta evet karımız düşmüş, çeyreklikte evet düşmüş. Ama hani satışlarda aynı düşüş yok. Satışlar biraz yerinde saymış. Yerinde saydıysa hani bir sonraki çeyreklikte daha da aşağıya gideceğini pek öngörmeyiz. Çeyreklik net kar bir miktar yukarıya çıkabilir. O yüzden hissemizin grafiği aşağılardaysa Pagyo biraz uygun bir hisse olabilir. Çünkü PD bölü DD, FK değeri, EPS değeri gayet iyi durumda. Baktık şöyle. Hissemiz arkadaşlar geçmişte primlenmiş. Tamam, şimdi yine bir yükseliş aşamasına geçmiş ve hedef seviyesi kısa vadede 104 TL olarak karşımızda. 104 TL'ye ulaşmasını bekleriz ama bu hisseye giriş yapmak için doğru gün, tarih 2025 12. ayın 29'uymuş. Aralığın 29'unda giriş yapmak gerekirmiş. Buralarda biraz düzeltme yapma riski bulunmakta. Onu da belirtmiş olalım. Kütahya Porselen hissesi bir yukarı bir aşağıya hareket ediyor. Hani çok belirsiz bir şekilde şu sarı çizgimizi takip ediyorsunuz. Yukarıya doğru aslında ne yapıyor? Kırmızı yaka yaka yavaş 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 gidiyor arkadaşlar. Hedefimiz bizim belliydi. 150-151 TL'ydi. Oraya kadar gitmesini bekliyoruz. Ama giderken yatırımcısını ne yapıyor? Biraz tedirgin ederekten yükseliyor. Çünkü araya kırmızıları atmış. Yükseldiği de belli değil. Böyle garip bir durum var Kütahya Porselen hissesinde ama hissemizin verileri gayet ideal diyebiliriz. Bilançosundan da destek gelmiş mi? Bir miktar evet, satışlar yukarı, FAVÖK, çeyreklik net kar yukarı. Bilançosundan da biraz destek gelmiş. Gülermak ve Gürsel var karşımızda. Bu iki hisseyi ben yapı itibariyle biraz da grafiksel anlamda birbirine aslında benzetiyorum. Şöyle bir bakalım. Gülermak hissesinin grafiği burada arkadaşlar. Hedef seviyemiz 230 TL. Yukarıya yönelmiş mi? Evet, al sinyalini ocağın 8'inde yakmış. Bundan 4 gün önce halen yukarıya gitmeyi sürdürüyor. Biraz yavaş ilerliyor. Gürsel hissesine geldik. Gürsel hissesinde de evet benzeri bir grafik var. 432 TL'ye gitmesini bekliyoruz.
Bir düşüş hali var. Yani bu hissemizde önemli takip edilmesi gereken seviye 326.72. Bunun altında bir kapanış yapmadığı sürece problem yok. Yönümüz yukarıya doğru. Dedik. Gürsel'den sonra Sanel var. Sanel değişik bir hisse, farklı bir endeksin içerisinde. Bundan dolayı da hissemizde ne oluyor? Aynı gün aldıysanız aynı gün satış yapamıyorsunuz. Yani aldığınız gün satış yapmanıza izin vermiyor sistem. Ve çok hızlı yükselip çok hızlı düşebilen bir hisse. Bugün 38.30 seviyesinin altında bir kapanış yaparsa sat sinyali oluşacak ve aşağıya doğru düşecektir arkadaşlar. Aşağıda elbette 34 TL'de bir alım fırsatı oluşabilir ama en güzel alım fırsatı 28 TL Sanel hissemizde. Dedik. Şimdi Tümosan'a geçtik. Tümosan'da durumlar nasılmış bakalım. Şu andaki listemizde sermayesini 151 kat yükseltmiş olan bir hisse Tümosan hissesi. Öz sermaye karlılığı da gayet iyi. PD bölü DD'si ve FK seviyesi listemizin en iyisi arkadaşlar. Yani en ucuzu. EPS değeri de çok güzel. Ama hissemiz primlenemiyor. Şöyle baktık. Halen düşüş halinde. Bugün yükselse de dünün dip seviyesinin altında kalmış. Ne yapacağı meçhul arkadaşlar. Yükselirse de kafasını vuracağı bir seviye var. O da 111.50 seviyesi. Onu aşıp aşmayacağını da bakacağız. Yani hissemiz birkaç gün yatayda gidebilir ama bir anda hani gaza basıp hızlı da %5-5, %8-8 yukarıya da ne yapabilir? Gidebilir. Kendi zamanı, kendi günü geldiğinde arkadaşlar. Tümosan'ın neyi var bir bakalım bilançosunda. Bilançoda brüt karımız oldukça negatif pozisyonda. Esas faaliyet karımız da negatif. Yani hisseyi sıkıntıya sokan bu. Net dönem karımız iyi olsa da arkadaşlar esas faaliyet karımız negatif olduğu için bu da bizim için ciddi bir sıkıntı ve henüz kâra geçememiş. Yani ucuz mu? Tamam, ucuzluk açısından iyi. Tamam, son çeyrekte aslında satışlarını da artırmış ve zararını da ciddi azaltmış ama kâra geçememiş. Sıkıntısı bu. Ama yıllıktaki eksi 17 oluşu da yine ayrı bir caziplik. Gaza bastığı zaman ne yapabilir arkadaşlar? Yukarılara çıkabilir. Edip Gayrimenkul hissesi arkadaşlar son çeyrekte zarar yazmış idi.
Bu hissemizde bir yataylık hakim. Bu yataylığa göre hani fiyatımız 35.14 ama 33.77'ye düşebilirse daha iyi olacak. Tabii ki bu düşmek yerine hissemiz yatayda kalmaya devam ederse teknik olarak bu mavi çizgi her gün biraz daha yukarıya gidiyor ya. Şöyle 1-2 hafta içerisinde bu ikisi kesişebilirler. Bakalım, yani kesişmeden de yukarıya dönebilir. Ama kesişmesini biz bekleriz. En azından şu 33.77'yi görmeli. Görmeden bir fırsat ve oluşma ihtimali düşük gibi arkadaşlar. Hatta ve hatta hissemiz ne yapıyor? Hareketli ortalamaları da hep yükselirken düşerken ayak uyduruyor. Bundan dolayı 200 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 32.38 seviyesine de bir inme ihtimali var. İnerse tabii ki daha güzel bir alım fırsatı sunmuş olacak. Edip hissesi de hani lot sayısı az olan hisselerde böyle hızlı sıçrayabilen hisselerden bir tanesi. Ne kadar hızlıymış bakıyoruz. 20 gün içerisinde %137 oranında yükselebilme potansiyeline sahipmiş. Şöyle devam ediyoruz. Ulaş var. Ulaş hissesinde durum nasıl? Ulaş hissesi hani dedi ki Edip'te mavi çizgi diye. Ulaş'ta da bir mavi çizgimiz var ve mavi çizgimizin üstünde hareket halinde son 10 günden beri. Dokunuyor dokunuyor 28.12'ye ama altına düşmüyor. Artık buralardan bir patlama yapması gerekiyor. O patlamayı aşağıya da yapabilir, yukarıya da yapabilir arkadaşlar. Tabii ki endeksin durumuna da bağlı. Endeks olumlu olduğu sürece patlamayı yukarıya doğru yapmasını isteriz Ulaş hissemizden. Şöyle baktık ama bize bilanço diyor ki her dönem son 4 dönemin 4'ünde de 3'ünde de ne yapmış? Hep aşağıya doğru gitmiş karı. Öz sermaye, öz kaynakları da negatif hale bürünmüş. Bundan dolayı hissemizin 28.12 seviyesinin altına patlama riski de var. Onu da belirtmiş olalım. Platform turizme geldik. Platform turizm yine aslında sevilen hisselerden bir tanesi idi ama son dönemde ne yaptı? Bu da zarar yazdı. Yani hem zarar yazdı hem de önceki dönemler karını düşürdü. Böyle bir sıkıntısı var hissemizin. Yani çok fazla bir ışık görünmüyor. Şu anda tam al sinyali oluşmamış. Sur tatil evlerinin grafiğini açıyoruz. Bu arada abone olmayanlar abone olabilirler. Beğen butonuna tıklamadıysanız o butona da tıklayıverin arkadaşlar. YouTube'un algoritması o beğen butonu, yorumlar açısından nedir? Önemli çünkü hani ne kadar çok yorum ve beğeni gelirse o video o kadar ön plana çıkıyor ve daha fazla kişiye ulaşıyor. Sur tatil evlerinde düşüş buralarda biraz son bulmuş gibi. Son bulduğunu nasıl anlayacağız? 44 TL'nin üstünde bir kapanış yaparsa al sinyali oluşacak. Eğer 45.16 seviyesinin üstünde bir kapanış yapabilirse o zaman al sinyali de sağlamlaşmış olacak ve yukarıya doğru gidiyor diyebileceğiz. Olur da düşmeye devam ederse bu hissede en güzel alım fırsatı değeri 37.07. ATP yazılım hissesine geldik. Yıllıkta %18 yükselmiş. Hissemizin verileri gayet iyi durumda ama halen düşüş seviyesinde, yani 129.50'nin altında bir kapanış yapmaz ise yukarıya patlayabilir. Ama 129.50'nin altında bir kapanış yapacak olursa işte o zaman direkt 123.50 seviyesine gitmesi beklenilir hissemizden. Dedik. Onu da geçtik. Ege Gübre hissesine geldik. Ege Gübre hissesi arkadaşlar hani önemli yerlere gelmiş. Şurası hangi tarih? 7. ayın ortası. 7. ayın ortasında oluşturmuş olduğu dip seviyesine hissemiz gelmiş. 91.82 seviyesinin altında bir kapanış yapacak olursa düşüş derinleşecektir ama 91.82'den tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var hissemizin. Diyelim, gidebilir mi? Yani bu hissemizde finansal veriler yine uygun, gitmemesi için bir sebep yok ama son dönemde hani çok fazla primlenmiş olmasından dolayı üstünde bir rahatlık var hissemizin. Elit hissesine geldik. Son bir yılda eksi 27 diyor. Yatırımcısını çok üzmüş olan hisselerden bir tanesi de bu. Elit düştükçe düşüyor. Yani bu hissede hani şu an için bir cazibiyet yok. Hani ne olabilir? Olur da 28.94, 29 TL'nin üstünde bir kapanış yaparsa orada bir heyecan başlatabilir. Onun haricinde halen sıkıntılı durumda. Dedik. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar çok fazla video izliyorum, karar da veremiyorum, ne yapacağım diyenler için Bir şey söyleyelim. Abone ol butonunun yanında bir katıl butonu göreceksiniz. Orada üyelere özel videolar seviyesi bulunmakta. Oraya üye olduğunuz takdirde haftada bir kere paylaşıyor olduğumuz analiz videolarımız var. O analiz videolarında biz sadece finansal verilerini ve grafiğini beğendiğimiz hisselerin analizini yapıyoruz. Bilginiz olsun, oraya da gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.